Şimdi bugün çok farklı bir şey yapacağız. Millilerimizi kavgaya göre sıralayacağız. Şimdi bizim bir kavgamız var. Hangisiyle kavgaya giderdim? Mevzuya gidiyoruz. Bu adam asabi. Ama kavgada çok iş yapmaz. Bu da iş yapmaz. Bize güçlü biri lazım kavgada iş yapacak. 8. Bu da iş yapmaz. 9. Arda. Arda da yani futbol olarak bir de şimdi kavgaya gidiyoruz. O yüzden 7. Arda daha çocuk ya. Hakan Çalhanoğlu. Bakayım kasına. Dövüşür ya Hakan. 3. Dövüşür. Bu iş yapmaz. Bu da iyi dövüşür gibi duruyor da 4. Dayak yiyeceğiz gibi. 1'e kim geliyor? Çok değişik. Biz bu sıralamayla kesin dayak yeriz. %100.